Merhaba sevgili Kova Burcu yol arkadaşlarım. Hepiniz on yedi yirmi üç Ekim haftasındaki enerji okumamıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güneş, yükselen ve ay burcu Kova olan tüm yol arkadaşlarım videomuzu izleyebilir ve arzu ederlerse kartlarımızın rehberliklerinden hafta boyunca faydalanabilirler. Genele bir açılım yaptığımızın altını çizmek istiyorum ve hemen kartlarıma danışıyorum. Sevgili kovaları, on yedi yirmi üç Ekim haftasında nasıl enerjiler saracak, sarmalayacak, karşılayacak? Kılıç altılısı. Bir karar haftası gibi sevgili kovalar. Bazılarınız işini bırakmaya karar verecek. Bazılarınız çalıştığı iş yerinden ayrılmaya karar verecek. Bazılarınız yaşadığı evi değiştirmek isteyecek ya da ili, ilçeyi, mekanı ya da ülkeyi değiştirmek isteyecek olabilir. Artık bu durumlar beni yordu. Artık burada mutlu değilim. Buradaki çatışma ortamı, buradaki negatif enerji beni rahatsız ediyor deyip daha sakin sulara yelken basmak isteyecek olabilirsiniz. Bazı yol arkadaşlarım ilişkilerinde, işlerinde, maddi durumlarında, aile hayatlarında, evliliklerinde artık daha uyumlu, daha mutlu, daha huzurlu, daha uzlaşmacı bir döneme geçiş yapmaya karar verecek ya da geçiş yapacak. Her şekilde kılıç altılısı daha huzurlu kıyıları gösterir. Daha mutlu olacağınız, daha huzurlu, daha kendinizle barışık, daha hayatla barışık, halinizden, vaktinizden, sahip olduklarınızdan daha memnun hissedeceğiniz bir durumu anlatır. Dolayısıyla bu hafta böyle bir tavır değişikliği, durum değişikliği, belki mekan değişikliği, enerji değişikliği söz konusu. Bazı kovalar gerçek anlamda bir yolculuğa çıkacak, belki bir deniz aşırı yolculuk yapacak olabilirler.
Ee, sevdiceklerini görmeye gidecek olabilirler. Bu bir iş seyahati olabilir. Onlara e, daha tutarlı e, müşteriler kazandıracak olabilir bu iş seyahati. Ya da gittikleri seyahatten kendilerini yenilenmiş, tazelenmiş, e, daha hayata adapte olmuş, daha mutlu hissederek dönecek olabilirler. Lütfen sizler kendinize göre alıp e, yaşamınızdaki deneyimlerinize göre yorumlamaya gayret edin. Tabii ki de e, onu da söyledim. Yine tekrarlamak istiyorum. Ekibinizde, ailenizde çatışmalı durumlar varsa, artık sizi yorduysa, üzerinde sürekli uğraştığınız, e, fikir birliğine varamadığınız bazı durumlar varsa, ihtilaflı olan bazı durumlar varsa, o enerjilerden sıkılıp, o enerjilerden artık bunalıp ya da bir çare çözüm bulup, bir uzlaşma sağlayıp belki ilişkinin, e, iletişimin, durumun boyutunu değiştirecek olabilirsiniz. Her şekilde eskisinden daha iyi olacağı garanti ediliyor ve haber veriliyor, müjde ediliyor kartlarımız tarafından. Ancak bir konuda da sizi uyarıyor sevgili kovalar. Nedir bu bedbinlik, nedir bu bezginlik? Ee, Karadeniz'de gemilerin mi battı? Ne oluyorsun bu kadar? Tamam, kayıplar vermiş olabilirsin. Ee, başarısızlıklara uğramış olabilirsin. Arzu ettiklerine kavuşamamış olabilirsin. Çabalarının karşılığını alamamış olabilirsin. Ama henüz her şeyi kaybetmedin. Bak, daha iki tane kupan var arkanda, dimdik ayakta duruyor. Bu dökülen e, imkanların, fırsatların üzerine kapanıp ağlamak yerine arkanı bir dön, şöyle bir toparla kendini, arkanı dön ve fırsatları gör. Hala sahip olduklarının kıymetini bil ve onları çoğaltmaya gayret et eğer çok istiyorsan. Hani miktar olarak fazla mutluluk, fazla para, fazla başarı, fazla tanınırlık istiyorsan elindeki imkanları, elindekileri, sahip olduklarını çoğaltmaya gayret et. Kaybettiklerinin arkasından hayıflanmak, üzülmek, karalar bağlamak yerine diyor.
Demek bu hafta kartlarımız tarafından artık tavrını değiştir. Bu tavır, bu gittiğin yol, bu izlediğin e, strateji, strateji değil. Bu karamsarlıkla, bu ümitsizlikle, bu üzüntüyle, yeisle, yasla yaşanmaz. Kaybettiklerinin arkasından e, üzüleceğine, bak bu fırsatları da kaçırabilirsin. Sahip olduklarına sahip çık, kol kanat ger, onlarla ilerlemeye devam et diyor. Oo, kovalar, kovalar, canım kovalar. Bu hafta sizin e, kalbiniz kırık olabilir ya da kalbiniz kırılacak olabilir. İhanet durumu söz konusu olabilir. Bu sadece aşkla alakalı değildir. Bir dostunuzdan, bir aile üyesinden, e, bir iş başvurusundan dahi e, alacağınız negatif bir haberle kalbiniz kırılacak olabilir. Elbette ilişkilerde, e, duygusal ilişkilerde bir ihanetten söz konusu, ihanettir söz konusu. Ancak iş ilişkilerinde, ailevi ilişkilerde, sosyal ilişkilerde bu e, sizi kandıran bir dosttan, arkanızdan işler çeviren bir ortaktan, e, ekibinizde size ihanet eden bir ekip arkadaşınızdan da bahsediyor. Dolayısıyla bir hayal kırıklığı, bir kalp kırıklığı, bir hayal kırıklığına uğramışlık hissi. Bakın iki kartta hemen hemen aynı şeyleri hissettiriyor, gösteriyor. Ancak ikisinde de yine aynı şey tavsiye ediliyor. Zaman, karalar bağlama, bu kılıçlarla yaşamaya çalışma zamanı değil. Çıkar o kılıçları, kaldır o kafanı e, omuzlarının arasından, yaralarını sar. Elinde sahip olduklarına bak. Hala kupaların var. Kalbin bu yaralardan iyileşir. Sen yeter ki onları ardında bırakmaya karar ver. Çıkar o kılıçları ve yaralarını pansuman et. Bundan sonra daha iyi, daha güzel şeyler seni bekliyor diyor.
Ve dengeyi bul diyor. Sevgili kovalar, yaşamınızda denge şaşmış olabilir. Bu alma verme dengesinden e, sevgi dengesine kadar her şey olabilir. Yani yaşamda bir şeylerin dengesi bozulmuş. Bu denge bozulduğu için de enerjiler hep negatif yönüyle size kendini gösteriyor. Bakın, hayal kırıklıkları, yaslar, ihanetler, kalp kırıklıkları. Demek artık kendinizi dengeye, enerjinizi dengeye oturtmanız gereken ya da bunun için dengeye oturtmak için fırsatlar bulabileceğiniz bir haftadan söz ediyor kartlarımız. Düşüncelerinle duygularını dengele. Negatif düşüncelerinle pozitif düşüncelerini dengele. Arzularınla beklentilerini dengele. Çünkü onlar da birbirini tutmadığında hayal kırıklıkları yaşarsın. Büyük planlar, büyük hevesler peşinde koşarsan, beklentilerini çok yüksek tutarsan bu da sendeki yaşam dengeni, enerji dengeni bozar. Dolayısıyla dengeli olmaya, dengeli davranmaya, dengeli sevmeye ve yaşamında denge unsurunu e, kendine düstur edinmeye gayret et diyor. Bu hafta dengeleri bulacağınız, belki denge sağlayacak, uyum sağlayacak, e, ilişkilerinizde, işinizde, çevrenizle ahenkli bir şekilde yaşamanızı sağlayacak durumlar, olaylar, enerjiler söz konusu. Ve bir imparator kartı. Diyor ki dengeyi tutturduktan sonra gücünü yeniden kazanacaksın ve işte o zaman hak ettiğin koltuğa e, oturacaksın. Otoriteni sağlamlaştıracaksın. Daha saygın bir konuma geleceksin. İstediklerini yapacak kararlılığa, sahip olmak istediklerine ulaşabilecek kararlılığa kavuşacaksın. İşte o zaman sen kendine daha çok güvenecek ve liderlik pozisyonuna, o istediğin mevkiye, terfiye ulaşacaksın. Dengeli davrandığın sürece O güveni uyandıracak insanlarda ve sözü dinlenir olacaksın. Elbette bu dengeyi sağlamanızda, bu uyumu yakalamanızda e, Koç burcu bir baba figürü, bir patron figürü, bir amir figürü, sizden yaşça büyük bir danışman, bir mentör, e, iş yaptığınız bir kişi, aileden bir büyüğünüz de olabilir. O size destek verecek, sizin kendinize gelmenize yardımcı olacak, size belki gerçekleri gösterecek, belki size pozitif enerjiler verecek, belki tavsiyeler verecek, belki e, sağlamlık, güvenlik duygusunu size aşılayacak ve bu e, karamsar ruh halinden e, ve psikolojik durumdan sıyrılacaksınız sevgili kovalar. Ve böylece yaşamınızda sağlamlığa kavuşacaksınız. Zaten son kartımızda diyor ki para yedilisi. Para yedilisi, evet, sıkılmış olabilirsin, bıkmış olabilirsin, yorulmuş olabilirsin. Ektiğin tohumlar henüz filizlenmemiş, baş vermemiş, e, büyümemiş olabilir. Ancak çok az bir zaman kaldı. Sen istemeye, ümit etmeye, onun için çabalamaya, onun için beklemeye devam et. Sen devam ettiğin müddetçe, sen sabrettiğin müddetçe o içeriden içeriden sen görmesen de büyüyor, çoğalıyor. Bir anda bir bakacaksın sana yüzünü göstermiş. Dolayısıyla eğer e, belli konularda bazı çabalarınız varsa sevgili kovalar, üzerinde çok uğraştıysanız, çalıştıysanız, çabaladıysanız, çok arzu ettiyseniz, çok emek verdiyseniz ancak size henüz geri dönüşü olmadıysa, size bir getirisi olmadıysa, size bir kazanç sağlamadıysa, kartlarımız diyor ki bu bedbinlikten sıyrıl. Artık gücünü toplama zamanı, dengeyi bulma zamanı. Biraz daha sabır, çok az kaldı. Sonuca ulaşacaksın. İşte bunların farkındalığıyla, bunların ön işaretleriyle, bunların enerjileriyle geçecek bir hafta haber veriliyor size.
Bakalım melekleriniz sizin için ne diyor sevgili kovalar? Oo, harika. Hani dedik ya, sabret, çalışmaya devam et. Beklentilerini taze tut, diri tut, ümitlerini, çalışmalarını, çabalarını, emeklerini. Birkaç hafta içerisinde o tohumu yeşermiş olarak karşında göreceksin. Artık bundan daha büyük müjde mi olur? Bakalım ikinci melek kartınız neler diyor? Evet. Ne dedik? Kendini toparla, enerjini toparla, bir dengeye gel, bir şifalan. İşte sağlığınızın da ilerleyeceğini, daha iyi olacağını, sağlık durumunuzda da bir düzelme olacağını kartlarımız söylüyor. Bu reel anlamdaki sağlığınız olabileceği gibi bazılarınız için ruhsal sağlığınız, finansal sağlığınız, ilişkinizdeki o enerji olabilir. Belki iş yerindeki ortamınız, oradaki mutluluğunuz, huzurunuz. Yani bir şifalanma haftası bu hafta. Sağlıkta bir iyileşme, bir iyiye gidiş, bir kendi kendini geliştirme ve iyileştirme durumu söz konusu sevgili kovalar. Hadi üçüncü kartımızı da çekelim derken, evet, bu kart kendini söylemek istediklerim var diyerek masaya bıraktı. Ve kartımız diyor ki bekle. Ne demiştik? Birkaç hafta içerisinde. Demek bu hafta sabırsızlık yapmamanız, emek vermeye devam etmeniz, çaba göstermeye devam etmeniz, beklenti enerjinizi diri tutmanız, e, pozitif enerjileri hayatınızda yoğunlaştırmanız, e, bazı şeyleri artık geride bırakmanız, rahat bırakmanız, onlara teşekkür edip geçmişte bırakıp artık daha ileriye doğru emek verdiğiniz şeye odaklanarak, istediğiniz şeye odaklanarak pozitif enerjileri çoğaltmanız salık veriliyor. Biz zaten birkaç hafta içerisinde gelişmeleri göreceksiniz. Durumun sağlığında da, durumun e, durumunda da, olayın durumunda da bir iyileşmeden bahsediyor olabilir kartlarımız. O bakımdan bekle diyor. Eğer bir şeyleri bitirmek, geriye dönmek, zaten olmuyor deyip bırakmak, e, beni sevmiyor diye sevginizi göstermeye devam etmek, e, istemiyorsanız, bitirmek istiyorsanız, çalışmayı kesmek istiyorsanız, iş aramayı kesmek istiyorsanız, kartlarımız bize diyor ki bekle, işler düzelecek. Birkaç hafta içerisinde sen sabret, sabırla bekle. Kendine inan, kendine güven. Yaşamının e, lideri sen ol. Kimsenin etkisi altına girmeden, hiçbir duygunun, negatif enerjinin etkisi altına girmeden kendi hayatını kendin yönet. Yeri geldiğinde savaş, yeri geldiğinde barışçıl ol. Ancak mücadeleyi asla bırakma diyor kartlarınız. Bakalım bu destemizden sevgili kovalar için hangi kart ses verecek? Karga ruhu çıktı sevgili yol arkadaşlarım. Kutsal ruhla birlikte yeniden yaratın. Demek biraz dua etmek, ee, inancınıza göre ibadetler yapmak, spiritüel çalışmalara belki katılmak, spiritüel yayınlar okumak, belki bu alandaki işte çalışmalara, kamplara, workshoplara katılmak, web üzerinden yapılan seminerlere dahil olmak, webinarlara katılmak, arkadaşlarınızla, dostlarınızla bu tür sohbetleri etmek sizin spiritüel olarak biraz daha ufuklarınızı açacak olabilir. Çünkü kartımız der ki, kutsal ruhla çalışman gerekiyor. Onunla birlikte yeniden yaratacaksın geleceğini. Onunla birlikte istediklerine kavuşacaksın. Onunla birlikte çalışırsan, onunla el ele verirsen, onun planını anlarsan kavuşacaksın arzuladıklarına. Dolayısıyla spiritüel yönünüzün biraz e, güçlendirilmesi gerektiğiyle ilgili bir mesaj e, hissediyorum ben. Yani sezgilerinizle, meditasyonunuzla, ibadetinizle, duanızla e, biraz zaman geçirmeniz, bu işlerle, bu konularla e, haşır neşir olan e, kişilerle hemhal olmanız, zaman geçirmeniz, bilgi paylaşımları yapmanız, onlardan bilgiler edinmeniz sizin hayrınıza, faydanıza olacak. Bunu da söylemek istiyorum. Bu arada bazılarınız için de ilahi plana güvenmeniz gerektiğiyle ilgili de bir mesaj bu. Yani vazgeçmek, e, ürkmek, bıkmak, yorulmak sizler için söz konusu değil. Eğer başarıyı istiyorsanız, eğer o kişiyi istiyorsanız, eğer o parayı kazanmak istiyorsanız, eğer o koltuğu, mevkiyi istiyorsanız, o çözümü bulmak istiyorsanız ilahi planla, ilahi ruhla, kutsal ruhla birlikte çalışmak ve ilahi plana inanmak zorundasınız. Spiritüel bir hafta. Öyle bir etki aldım ben sizler için. Bakalım sizler de şöyle bir sembollere dikkat edin, rüyalarınıza dikkat edin. Ee, çevrenizde, arkadaş çevrenizde, dost çevrenizde, aile çevrenizde spiritüel e, çalışmalar yapan kişiler varsa onların çalışmalarına kulak vermekle bu alandaki yetkinliğinizi arttırmaya gayret edin. Bakalım neler çıkacak önünüze. İşte böyle sevgili kovalar, her ne olacaksa sizin sevdiklerinizin ve genelin hayrına olsun. Kartlarımız bunları söyledi, ben kanallık yaptım. Umarım her şey beklentilerinizin de ötesinde güzel olur. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.